Ay dur şimdi yapma böyle. Daha da büyütme Ali Rıza.
Bundan daha büyük ne bekliyorsun? Ha? Daha başka ne işitmek istiyorsun Hayriye? Hazırlan dedim sana. Ne duruyorsun hadi.
Gidecek yerimiz mi var? Yapma Allah aşkına. Ay bırak şunları. Şş. Şevket, bir şey söylesene oğlum, gidiyor.
Necla Hanım daha söylenecek laf bıraktı mı bize?
Ay.
Abi yanlış anladınız. Ne olur engel ol babama.
Gidelim de asıl biz engel olmayalım sana. İstediğin gibi yaşa.
Böyle apar topar olur mu? Nereye gideceğimizi bilmeden.
Burada bir saniye bile kalmam artık ben. Sallanma yürü dedim sana.
Ya aklın başına topla Ali Rıza. Ev yok, ot yok, ocak yok. Eşyalar desen mahvoldu gitti hepsi. Sokaklarda mı kalalım istiyorsun?
Senin istediğin ne Hayriye Hanım? Sığıntı olduğunu başına kakılmasın ha? Yatacak yer uğruna durmadan itilip kakılmak mı istiyorsun?
Bizi düşünmüyorsun, bari Ayşe'yi düşün. Ay o da mı bizimle sürünsün sokaklarda ha? Çocuğun okulunu da aldık buraya. Hadi şimdi gidelim. O ne yapacak okuldan gelince? Ay biraz mantıklı ol canım sen de. Aa.
Sen işittiğin bunca lafı yutacaksan yut Hayriye. Kalacaksan kal. Ben gidiyorum.
Aa. Ali Rıza.
Baba.
Çekil çekil çekil.
Özür dilerim. Öyle demek istemedim ben. Kırmak istemedim, yemin ederim. Baba üzme beni. Nereye gidiyorsun şimdi?
Sen beni değil kendini düşün Necla. Kendini düşürdüğün duruma üzül.
Ali Rıza. Hatırım için dur. Ayşe'nin hatırı için Ali Rıza. Ali Rıza.
Söylemediğini bırakmadın, bir de özür diliyorsun. Ayıp ya, vallahi utan.
Ya aferin kızım aferin. Gitti işte.
Ya babama yapılacak şey mi bu? Bu rezaletten sonra yüzüne bile bakamaz insan. Sen kalkıp car car konuşuyorsun.
Ne rezaleti ya? Ne rezaleti? Sen kendi yaptıklarına bak.
Necla.
Sen beni yargılayamazsın. Bu hale benim yüzümden mi geldik? Babam bugün benim ağzımdan çıkan lafa alınacak durumdaysa hep senin yüzünden. Sen onu böyle savunmasız bıraktın.
Kes sesini.
Zeytinyağı gibi üste çıkma. Önce kendine bak, sonra bana laf söylesen.
Sen var ya sen.
Şevket oğlum. Oğlum sen dur bari Şevket.
Bırak anne ya.
Ah, Şevket.
Ne diyeyim ben sana? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Baba! Baba! Yavaş, sakin ol. Nefes nefese kalmışsın. Ver ben taşıyayım.
Bırak, ben taşırım.
Ağır ama ver işte.
Bana yaşattıklarınızdan daha ağır değil hiçbir şey. Bırak dedim.
Ver ben taşıyayım. Üzülme. Arar buluruz bir yer. Bakarız başımızın çaresine.
Herkesin yeri hazır Şevket. Sen de açıkta değilsin nasıl olsa. O adamın evinde yerin hazır. Gider kalırsın rahat rahat.
Yapma şimdi. Döndü dolaştı bana mı geldi?
Sen gidip o adamın evinde kaldıktan sonra Necla'ya söz söylemeye yüzün var mı? Ona kızmaya, kınamaya hakkın var mı? Benim bunu bile bile Necla'ya yüklenmeye hakkım var mı? Necla'nın bu yaptığından sonra Kemal Beylere söz söylemeye hakkım var mı? Bütün haklarımı aldınız elimden. Beni ne hallere düşürdünüz? Ne yaptınız siz bana? Neler yaptınız? Annem burada Necla'yı sineye çeksin, sen orada Leyla'yı. Geçinin gidin güzel güzel. Beni kendi halime bırakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.